Merhabalar, ben Mesih Esat Karahancı. sıfır iki sıfır altı bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da doğdum. Ee, Beykent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Türkçe bölümünü iki bin on sekiz yılında bitirdim. Özel bir sektörde kalite uzmanı olarak çalışıyorum. Ee, Endüstri mühendisliğinin gerekliliği olan aslında veri üzerine çalışıyorum. Kalite alanında e, altı Sigma projeleri, yalın projeleri ve istatistiksel analizler üzerine e, mesleğimi icra ediyorum. Ortaokulu Etiler'de Hasan Ali Yücel İlköğretim Okulu'nda okudum, ortaokulunda okudum. E, liseyi e, Namık Kemal Anadolu Lisesi'nde okudum, Tekirdağ'da. Bir dönem e, Uşak Üniversitesi Tekstil Mühendisliği'nde okudum. E, bu sırada tabii müzik ve sporla daha çok ilgileniyordum. E, telli enstrümanlar üzerine çalışıyordum. Kickbox'ta on beş senedir kickbox yap yapıyorum. E, ilgi alanlarım biraz daha oydu. Ondan sonra tekrardan sınava hazırlanıp Beykent Üniversitesi'ne başladım. Uzun bir seçim sürecim oldu. Çünkü bir yandan müzikle çok ilgiliydim, müziği çok seviyordum. Bir yandan sporu da çok seviyordum. Hani Uşak'ta okuduğum dönem tekstil mühendisliği tamamıyla bana aslında aykırıydı ama o dönem işte mühendislik gidelim mantığıyla biraz gittik. Halbuki çok daha derin düşünmek gereken süreçlermiş. Bunu insan yaşı ilerledikçe fark ediyor. Ee, bölümü seçimim şöyle oldu açıkçası. Ee, matematiği oldum olası çok seven biriyim ben. Ee, mühendislik alanında da endüstri mühendisliği eğer matematik alanında ilerlemek istiyorsan çok ciddi bir matematik barındırıyor. Ee, ve sistematik bakış açısı, daha bütüncül bakma. Hani aslında e, tanımlarken şöyle tanımlanıyor, her şeyden biraz biraz ama sistem bakış açısı için işte o her şeyden biraz biraz gerekiyor. Bu noktada e, endüstri mühendisliği kafamda oluştu. Ondan sonra aldığım puan şartları incelediğimde e, lokasyonu da benim için güzeldi Beykent Üniversitesi'nin.
Ee, birkaç tane hoca hakkında ön bilgi almıştım. İşte Sabahattin Kerem Aytulun gibi, Semra hocamız gibi, Osman Simav gibi hocalar barındırıyor üniversite. Ki bu hocalar geçmişte de kariyerlerini kendilerini kanıtlamış insanlar. Böyle olunca seçimim biraz daha Beykent'e yönelik oldu. Zaten ilk tercihimde yazılıydı. Böylelikle başladım. Üniversite e, ilk başlangıçta benim için tabii e, belli bir amacım var. En nedir? Endüstri mühendisi olacağım. Bu konuda destek sağlayacak, gelişimimi sağlayacak bir yer gibiydi. Ama ben hayatımda dönüm noktası olarak tanımladığım bir hocam var. E, aynı zamanda bölüm başkanımız Sabahattin Kerem Aytul'un. E, ben hocamdan sadece ders öğrenmedim. Hayata farklı bir bakış açısını öğrendim. İnsanlara yaklaşımın bile naifliğini öğrendim. Bazı konularda ısrarcı olmayı öğrendim. E, tutunmak için hayatta mücadele etmeyi öğrendim. Bu konuda yani birçok hoca belki ders anlatabilirdi ama yön belirleme konusunda, insana rota çizme konusunda müthiş bir desteği vardı. Yani ders dışında da gittiğim zaman ben hocamla yani her konuyu konuşabiliyordum. Yani bu çok güzel bir şey. Yani bir kitap hakkında da konuşabiliyordum. Edebi bir şey de olabiliyordu. Yani hem öğrenci öğretmen ilişkimiz vardı. Bu konuda sınırsız destek alabiliyordum. Hem de örneğin kantin alanına çıktığımızda hocamız da bir çay içiyorsa orada normal sohbet olarak da çok keyif aldım. Yani ulaşılabilirliğin fazla olması çok güzel. Yani çoğu üniversitede aslında böyle bir sorun var. Yani istekli oluyorsunuz ama karşılığınızda hocanızdan alabildiğiniz çok bir şey olamıyor bazen. Yani ulaşamıyorsunuz. Arada ciddi böyle bir ulaşılmazlık oluşuyor. O noktada ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Yani sorduğum her sorunun cevabını alabilecek kadar yakındım hocaya. Ee, bu noktada e, güzel bir tecrübe, üniversite tecrübesi benim için oluşturdu. Hani o öğrenci öğretmene böyle biraz şey bakar ya, hani ulaşılmazdır, ulaşılmazlığın verdiği bir kötülük vardır. Bazen bazı öğretmenler çok sınırlıdır ki annem babam öğretmen bu arada. Ee, bu yoktu mesela. Bu benim için çok güzeldi. Yani ben daha önceki tecrübemde böyle değildi. Burada bu noktada olmak çok güzeldi. Onun dışında Osman hocamız, Osman Simav hocamız sadece teoride kalmıyordu mesela bize. Hani çünkü teoriyle pratiğin çalıştığını insan iş hayatına girdiği zaman fark ediyor. Ee, çok fazla teorideki gibi uygulanamıyor bazen. Ee, o noktada bize mesela teorik saha için geziler düzenlerdi okulda. Ee, bu da pratikte bir şeyleri somut olarak görme açısından güzel de öğrenim açısından da çok güzel. Somutlaştıkça insan daha güzel öğreniyor bir şeyleri. Bu noktada çok e, güzel tecrübeler edindim.
Onun dışında sınav zamanları <laughs> arkadaşlarla her okulda olduğu gibi e, anılarımız vardı. Yani bir şeyleri yetiştirme, çabalama, e, uzun vadede çalışmışla kısa vadede çalışmışın bir böyle harmanlaması gibi. Yani o noktalarda birçok tecrübem oldu. Çok da mutlu oldum. İyi ki dedim yani. E, ben okurken hani hazırlık okumadım ama daha sonra e, sınavlarına girip e, hazırlık okumak için bir şeyim oldu, çabam oldu da. Şöyle bir şey var. Yani artık İngilizce zaten iş hayatında olmazsa olmazlarımızdan. Yani aynı Excel kullanmak gibi, İngilizce bilmek gibi. Yani bunun yarın öbür gün tercihlerimizde de bir iş başvurusuna zaten direkt önümüze çıkan bir konu. Ve bunun gelişim imkanı varsa eğer, bunu daha fazla geliştirebileceksek, üniversiteden böyle bir imkanımız oluyorsa bence değerlendirilmesi gerekli. Yani bir sene daha bir hazırlıkla en azından dil konusunda daha büyük bir hakimiyet oluşabilir. Hele bölümü zaten e, yabancı dilde seçmenin de çok büyük avantajları var. Çünkü terimleri e, İngilizce oturtturmak daha farklıdır. Yani e, normal bir İngilizce konuşmakla bir mühendis İngilizcesi biraz farklı bir olgu. Onu geliştirme açısından çok faydalı olur yani. Böyle. Şöyle ki e, tabii ki de konferanslar, etkinliklerin faydaları çok yüksek. Bunu e, bazı konferanslar vardır, çok profesyoneller gelir, size farklı bir bakış açısı katar. E, yeni şeyler öğrenirsiniz, yeni çevreler edinirsiniz ki iş hayatında en önemli şeylerden biri de budur. Yani gittiğiniz, katıldığınız her konferansta, her etkinlikte aslında kendinize bir şey katarsınız. Bu noktada bence kesinlikle gitmeleri, değerlendirilmeleri gerekiyor. Staj için yani şunu belirtmem gerekiyor. Staj kesinlikle yapabildikleri kadar yapsınlar. Yani staj çünkü ne istediğimizi belirtme konusunda çok büyük faydalar sağlıyor ve teoriyle pratiğin çatıştığı noktayı gözlemlemesini sağlıyor öğrencinin. Çünkü her zaman teorideki gerçekleşmiyor mesleki gelişimde. Yani orada gördüğünüz teori sahada uygulamada çok farklı senaryolarla bizi baş başa bırakabiliyor. Bunun için de bu pratiği öğrencinin deneyimlemesi lazım. Ben e, üniversite üçüncü sınıftan itibaren bir buçuk sene boyunca staj yaptım. E, bir finans firmasında Ar-Ge departmanında stajımı yaptım. E, çok büyük faydalarını gördüm ama aynı zamanda şunu da anladım. Örneğin ben yazılım sektöründe çalışmam diyebildim. Üretim sektörü bana daha yakın diyebildim. Hem bu seçim hem teoriyi pratiğe dökme açısından staj kesinlikle çok önemli. Yapabildikleri kadar yapsınlar diyorum.
Ee, onun dışında yetkinlik geliştirme konusuna geldiğimizde e, orada ne istediğiniz önemli, hangi alana yönelmek istediğiniz. Çünkü bizim alanımız çok geniş olduğu için yani farklı farklı yetkinlikler isteyebiliyor. Ben veri için şunu söyleyebilirim. Öncelikle tabii ki derste istatistiği çok iyi. Çünkü geniş bir zamanı olacak öğrencinin çok ciddi anlamda o matematiği oturtturması gerekiyor hayatına. Yabancı dil İngilizce olmazsa olmaz. Bunun dışında İspanyolca veya Almanca dilleri şu an revaçta bazı sektörlerde işine yarayabilir. Onun dışında Excel'i zaten çok iyi kullanması gerekiyor. Makro yazabilecek seviyede Excel kullanması gerekiyor. Onun dışında S P S S, KNIME gibi programlara hakimiyet gerekiyor. Minitab gibi istatistiği kullanabileceği, çözümleyebileceği, diyagram okuyabileceği ve bir senaryo yazdığı zaman o senaryonun içinden sözel bir senaryoyu bile sayısallaştırabileceği programlarda kendini geliştirmesi gerekiyor. Çünkü artık ona doğru kayıyor olay. Yani sadece Excel bilmek yetmiyor. Onun dışında da bazı programlara hakimiyet gerekiyor. Kurumsal bir firmada, özel sektörde çalışıyorum. Alanın, tekstil alanı benim Türkiye'de yerli üretimin en fazla yapıldığı, istihdamın en fazla sağlandığı firmalardan birindeyim. Ee, yaptığım işim şu, ben tedarik zinciri kalite yönetimi departmanında kalite uzmanı olarak çalışıyorum. Ee, şimdi kalite algısı e, bazen bir maddeyi değerlendirmek gibi gözükse de bir endüstri mühendisi için değişkenliğin azaltılması, indirgenmesidir. Yani bir şeyi ne kadar standart yapabiliyorsak o kadar kaliteli yapıyoruz anlamına gelir. Ee, bu noktada benim yaptığım iş de tam olarak bu. Ee, altı Sigma projeleri yönetiyorum. Ee, bu noktada ne yapıyorum? Belli sorunlar üzerine veriler toplayıp haritalamalar yapıp alt neden kırılımlara inip sonra veriye dayalı eliminasyonları yapıp en sonunda neden budur ve buna bu şekilde çözüm üretebiliriz noktasına gelebiliyoruz. Ee, onun dışında yalın üretim dediğimiz e, israfları azaltıp verimliliği yükselttiğimiz sistemler var. Bunların tabii bazı alt kırılımları var. Bu noktada çalışıyorum. Onun dışında e, çalıştığımız üreticiler biz e, fason üretim yaptırıyoruz. yüz elli altı tane atölyemiz var sadece dokuma bölümü için. E, bunların verilerini tutuyorum. Bunların istatistiksel olarak raporlarını hazırlıyorum. E, burada düşüşler varsa tekrar oralara eğiliyoruz. Eğitim gerekiyorsa eğitim, yeni bir bant gerekiyorsa bant, teknik destek gerekiyorsa teknik destek. Bunları sağlıyoruz ve işletme müdürlüğünün baktığımızda olduğumuz firmanın e, genel performansını yayınlıyoruz. Yani Tedariklere bölünmüş şekilde var. İşte erkek gömlek, kadın gömlek, düz boya kadın, düz boya erkek gibi de tedarikler var. Bu tedariklerin de performanslarını değerlendirip diyoruz ki bu ay siz bizim hedeflerimize ulaştınız, bu ay ulaşamadınız, neden ulaşamadınız şeklinde e, veriye dayalı çalışmalar da yapıyorum. E, gelecekte nerede görüyorsunuz sorusuna gelecek olursam, gelecekte gördüğüm nokta şu: ben bu alanı zaten çok sevdiğim için yüksek lisansımı da şu an yapıyorum, tezimi de bu alanda yazıyorum. E, hedefim ileride e, bu konuda danışman seviyesine gelebilmek. Derslerinize tabii ki de çalışın, hocaları çok iyi dinleyin. Yani çünkü sizin kopardığınız kadarını alacaksınız. Standart bir müfredat var ama e, iş yaşamında başarılı olmanın bence bunların ekstra, bunların dışında kişisel gelişim noktası da çok önemli. Yani e, bol bol okuyun, sporla ilgilenin, müzikle ilgilenin. Çünkü bu artık birebir diyaloglarda da çok fazla karşısına çıkıyor insanın. Çünkü e, yetkinlikleriniz tamam ama takım çalışmasına uygun değilseniz bu da çok büyük bir sıkıntı. Veya yetkinliğiniz süper ama e, birebir görüşmeye gidiyorsunuz, iş görüşmesine, orada kendinizi nasıl ifade ettiğiniz, nasıl yaklaştığınız, e, konuşma biçiminiz bile birçok şeyi değiştirebiliyor. O yüzden derslere sıkı sıkı asılsınlar. Ek olarak tabii ki de dil ve program konusunda kendilerini geliştirsinler. Ama bunu yaparken de sosyalleşsinler. Yani bunu hayatlarından çıkarmasınlar. Mühendislik için söylüyorum. Hayal kuramayan bir mühendis olamaz. Hayal kurmak için de farklı alanlarda gelişmek gerekiyor.